Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Adana'ya gidiyor. Adana'ya gitmeden oranın yerel medyası taşeron işçilerin manşetine taşıdı. Halit Önük, Tüm Kamuder Genel Başkanı, Adana'da çok etkili eylemler yapıyor. Ve bu eylemler neticesinde gazetelere de yansıyor gördüğünüz gibi. Taşeron işçileri kadroya alın demiş gazete. Adana'da kamuda çalışan taşeron işçileri kadroya alınmaları için eylem yaptı. Abidin Dino Parkı'ndaki eyleme Cumhuriyet Halk Partisi, Gelecek Partisi ve İYİ Parti yöneticileri de destek verdi. Tüm Kamuder ve Tüm Büro Sen Genel Başkanı Halit Önük, taşeron işçiliğin milyonlarca yurttaşı doğrudan ilgilendiren toplumsal bir yara haline geldiğini, sorunun doğrudan taraflarıyla görüşülerek ortak çözüm bulunması gerektiğini söyledi. Önük, taşeron işçiler en ağır işi yapmakta, ücretin ise en hafifini almaktadırlar. Aynı iş yerindeki diğer çalışanlar eşit işi yapmalarına rağmen eşit ücreti alamamakta ve ayrımcılığa uğramaktadırlar dedi. Bakın eylem görüntüleri de kenarda duruyor arkadaşlar. Tüm Büro Sen Büro İşleri Sendikası demiş. Kamuda çalışan geçici işçilerin hak kaybına uğramalarının önüne geçilmesini isteyen Önük, devlet ucuz iş gücü ve güvencesiz çalışma rejimini sürdüren değil, bunu önleyen olmalı. Kamu hizmeti piyasa işleyişine terk edilemez diye açıklama yaptı arkadaşlar. Hemen bir bilgi daha verelim. Halit Önük bugün Ankara'da saat 13'te Ulus Meydanı'nda yine bir basın açıklaması yapacak. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı çalışan işçi arkadaşlar adına ve taşeron işçi arkadaşlar adına bir açıklama yapacak. Bilginiz olsun. Onun da videosunu yapacağız birazdan. Bugün Ankara tarafında olanlar bu basın açıklamasına gidebilir, destek olabilir arkadaşlar. Ulus Meydanı'nda saat 13'te bugün bir açıklama yapılacak. Taşeron işleri kadroya alın demiş gazete manşeti. Biz de aynen katılıyoruz. Taşeron işleri kadroya alın. 2 gün önce de arkadaşlar hatırlarsınız, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde yaklaşık 6.000'e yakın işçi ilgilendiren bir toplu iş sözleşmesi imzalanmıştı. Orada yaptığı konuşmada bütün taşeron işleri iktidarlarında kadroya alacaklarını açıkladı arkadaşlar. O bilgiyi de verelim. Bu videoda bir ek bilgi de olsun. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bütün taşeron işçileri, bütün 12 ay maaş alamayan işçileri kanala abone olmaya davet ediyorum. Seçim öncesi seçime girildi, seçim satım haline girildi. Seçime yalnızca 11 ay kaldı. 11 ayda aldık aldık arkadaşlar. O yüzden kanalı biraz büyütelim. Birlikte başaracağız diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.